Duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış.
Muhtarım, hoş geldin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bu ağırlama şerefi size nail olsun. Selim Başkanım, bize teşekkür ederiz başkanım.
Ee, gününüz kutlu olsun. Başta Sayın Muhtarımız, Başkanımız olmak üzere şahsınızda tüm muhtarların Muhtarlar Günü'nü tebrik ediyorum. Buyurun. Mutlu siz.
Bu, bugün bize armağan eden Sayın Cumhurbaşkanımıza çok canı gönülden selamlarımızı iletiyoruz. Bilecik muhtarlar adına. Cumhuriyetin temel taşları olan muhtarlarımız görevin başındadır. Muhtarlarımız e, sigortadır. Mahallelerin can damarıdır. iki yüz kırk beş köy muhtarı, altmış tane mahalle muhtarı. Merkezde e, kırk yedi köy, e, on bir mahalle, bir de yedi tane belde muhtarımız vardır. Toplamda üç yüz beş muhtarız. Bugünü bize armağan eden Sayın, bu etkinliği sağlayan Sayın Valimize, belediye başkanımıza, bu konuda bunları bu imkanı sağladıkları için teşekkürlerimi sunuyoruz.
Hepinizin de çok iyi bildiği gibi hem çağdaş demokrasinin hem de geleneksel yapımızın alandaki en önemli birimleri köylerimiz ve mahallelerimizdir. Ve bunların başında da yine demokratik yollarla halkın iradesiyle seçilip gelen muhtarlarımız devletimizin ve e, ülkemizin, idaremizin kendileri göz bebeğidir. Kendileri hem seçilmiş olmaları sıfatıyla bir kısım seçimlikle ilgili görev ifa ederken öbür taraftan kendileri aynı zamanda mülki görevler ifa etmeleri dolayısıyla Resmi sıfat taşıyan ve birçok açıdan da birçok kanun tarafında da devlet memuru gibi kabul edilen kamu görevlileridir.
Muhtarım şöyle.
Muhtarım, başkanım.